Hunt Showdown oynamaya devam ediyoruz. Bu sefer solo girdim. Hemen şuradaki mavi yere gitmem lazım. İpucu bulmam lazım. üç tane ipucu bulduktan sonra boss'u kesip defnedip ve daha sonrasında da kaçmamız lazım. Oyunun mantığı bu şekilde işliyor ve benim dışımda oyuncular da oyunda mevcut. Mesela şurada bir tane zombi de var. Hem P V P hem de P V E diye geçiyor oyun. Şöyle yavaştan gidelim. Solo girdiğim için karşıdaki adamlar ikili takım halinde olacak büyük ihtimalle. Dikkat etmem lazım o yüzden. Tabii bir yandan zombilere de dikkat etmem gerekiyor. Yaklaştım mı? Bayağı yaklaşmışım. Tamam. Güzel. Buranın içerisinde mi acaba? Hayır. Tamam, şu yukarı katta olacak büyük ihtimalle. Şurada bayağı sesler geliyor ama içeride adamlar olabilir. Silah sesini duydum. Çok da ses çıkartmadan gitmek lazım. Yoksa kafamıza mermiyi yeriz. Buradan aşağı ineceğim. Aa, bir tane hedefi direkt buldular bu arada. Yoksa ben mi buldum? Ben buldum. Hiç ipucu olmadan direkt şeyi buldum herhalde ha? Boss'u. Aynen öyle. Aynen öyle. Boss'u bulduk. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç kaç kaç. Yanlışlıkla boss'u buldum bu arada. Çok saçma. Gel lan buraya. Puşt. Bu bu arada bayağı zor ölüyor. Haberiniz olsun. Şöyle aşağı ineceğim bir tekrar. Yukarıdan çatışmak bayağı zor. Ne yapsam ki acaba? Vurup vurup kaçacağım böyle şimdilik. Gel dayı gel. Oha, bir şeyler atıyor lan bu. Oğlum sen nane yemedin mi lan? Dinamitin, ne, dinamitin falan yokmuş. Mecbur tabancayla vuracağız bunu. Gördüğünüz gibi böyle dikenli şeyler falan atabiliyor bu puşt. Kanamayı durdurmak lazım bir an önce. Uzaklardan silah sesleri de geliyor. Adamlara dikkat etmek lazım. Vay anasını satayım ya. Normalde üç tane ipucu aramak gerekiyordu ama ben direkt boss'u buldum yanlışlıkla. Hacı buradan inince sıkıntı olacak. Neyse ineceğim artık mecbur bir şekilde. Buradan nereye kaçabilirim? Ona bakmam lazım bir. Tamam, şunu açabiliyorsak sıkıntı yok. Güzel. Gel lan buraya. Push.
Sağımda solumda adam yok değil mi? Şu an bayağı riskli bir pozisyondayım. Kaç lan, kaç kaç kaç. Bu yine bir şeyler atacak. Gel lan buraya. Bir o kaçıyor, bir ben kaçıyorum. İndireceğim oğlum seni, indireceğim. Hiç şansın yok. Lan aşağıya kaçtı şimdi de. Hemen kanamayı durdurmam lazım. Birazdan oyuncular da gelecek buraya. Hacı bunu nasıl alacağız? Bıçakla falan kırma yok mu bunu? Var. Güzel. Tamam, güzel. Güzel. Yedi bir tane daha. Bir tane daha yedi. Kaç lan, kaç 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 kaç. Aman aman. Bunun daha bayağı health'i var herhalde ya. Oğlum. Naneyi yedik lan. Hemen health bas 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 bas. Hemen health bas. Millet gelince ne yapacağız çok merak ediyorum. Yaraladık herhalde canını. Güzel. Güzel. Bir tane daha yedi. Şuralarda mermi aramam lazım biraz. Burayı açabiliyor muyuz? Güzel, açtım. Ne tarafta lan bu? Allah, buranın aşağısındaymış bu. Atla aşağı, atla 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 atla. Kaç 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 kaç. İnecek mi acaba aşağı? Gel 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 gel. Gel pis pisi gel. Şu an oyun oynamak istiyor. Yoksa hiç saldırgan değildir. Hadi lan doldur. Mermi yok. Sen nereye gidiyorsun? Ha? Çok güzel. Bayağı az health'i kaldı. Birazdan inecek. Hadi dayı, hadi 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 mermi.
Haritayı açacağım hemen. Ee, şu vagon işaretleri var ya, buralarda da mermiler oluyor arkadaşlar bu arada. Ama bize bayağı uzak. Nasıl alacağız onu? Sıkıntı yani. Şurada var mıdır bir şey? Yok. Güzel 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 güzel. Al sen naneyi yemedin mi lan? Sen naneyi yemedin mi lan? Hayatı bayağı az kaldı. Oğlum nasıl ışık hızında kaçtı lan bu? Şuraya bir gelse var ya çok güzel olacak da ben hemen health basayım şöyle. Şu an aşağı taraflarda galiba. Sesi buradan geliyor. Güzel. Bayağı az health'i kaldı. Son bir iki me- Aa düştü. Düştü. Çok güzel. Düştü. Hemen şuradan kaçmam lazım. Health basarız, sıkıntı değil. Şimdi bunu defnedip hemen kaçmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir yere pusalım önce. Silah seslerini duyuyor musunuz? Yakınlarda adamlar var. Hemen mermi yükleyelim silaha. Şu anda tek yapmam gereken ses kasıp adamların nerede olduğunu tahmin etmek. Ona göre de pozisyon almak. Bunu aldıktan sonra kaçmamız lazım. Çıkış noktalarını da göstereyim size. Şu yarım artı gibi olan şeyler var ya. Şura, şura, şura. Bunlar hep çıkış noktaları, kaçış noktamız yani. Çıkış iki yüz yetmiş yönünde kalıyor. Bu arada çıkış noktalarında da adam pusabiliyor. Ona da dikkat etmemiz lazım. Oğlum bu oyun bayağı gerici bir oyun ya. Özellikle tek oynamamak lazım bunu. Arkadaşınız varsa arkadaşınızla oynayın. Oyunun mantığını anlamayanlar için tekrardan anlatayım. E'ye basarak Dark Side'a geçiyorsunuz böyle. Ve e, mavi ışıklar var. Mavi ışıklara gidip üç tane ipucu bulmaya çalışıyorsunuz. üç tane ipucu bulduktan sonra boss'un yeri deşifre oluyor ve artık boss'u kesmeye hazır oluyorsunuz. Ama ben daha demin yanlışlıkla direkt ipucu toplamadan boss'un yerini buldum zaten. Boss'u bulduktan sonra böyle defnedilmesini bekliyorsunuz. Ve oradan bir ödül nişanı alacağım. Kaçış noktasına gidip kaçmaya çalışacağım. Aslında Deceive gibi bir oyun. Sadece biraz daha farklı. Yakın çevrede adamlar olabilir. Aynı bizim gibi online oyuncular var. Onlar da aynı görev görüyorlar şu anda. Bu arada bunu aldıktan sonra beş saniyelik bir wall hack gibi bir şey aktif olacak bizde. Diğer adamların yerini görebilmek için. Ama dikkatli kullanmamız lazım onu. Dediğim gibi beş saniyesi var. Ee, iki yüz yetmişe doğru kaçacaktık değil mi biz?
Adamlar olabilir mi burada sağda solda? Hemen ödül nişanını alacağım. Yavaştan kaçmaya başlayacağım. Ödül nişanını aldım zaten. Sanırım bir canavardan iki tane ödül nişanı düşüyor. Çünkü iki kişilik mod olduğu için. Hemen şu taraftan kaçmaya çalışacağım ben. Şöyle merdivenle çıkalım. Tamam. Sağda solda adamlar olabilir dediğim gibi. Allah, ses çıkartmamak lazım. Bir şeylere bastık orada. Tamam, burada kimse gözükmüyor. yedi saniyesi kaldı. Aslında çok da yoldan gitmemek lazım. Şu an bildiğiniz açık hedefiz. Kimse var mı? Yok. Tamam, çok güzel. Kaç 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 kaç. Zombiler var. Kaç lan, kaç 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 kaç. Yani bu oyun için Deceive'in korkunç versiyonu diyebilirsiniz kısaca. Ne kadar mesafemiz var? Daha bayağı var bu arada. Birazdan sola doğru iki yüz elli beşe doğru gitmem gerekecek. Oo, yaratık sesleri geliyor. Yakınlarda kimse yok. Güzel. beş saniyesi kaldı. Nereye doğru gideceğim? Ee, tamam. Şöyle burası iyidir. iki yüz kırk yönüne doğru gideceğiz. Lan burada da adam olmama ihtimali yok gibi bir şey ya bence. Bakayım mı hemen hızlıca? Tamam, kimse gözükmüyor. Güzel. Burayı çevreleyeceğim. Oyundaki atlar bile korkunç anasını satayım. Kargalar mesela ses çıkartıyor. Yakında zombi varsa, adam varsa direkt sesinizi duymuş oluyor. Bayağı ses kasmak lazım oyunda. Aa bak, diğerleri de bir tane canavarı şu anda boss'u defnediyorlar. Ben diğer boss'a bilerek gitmedim zaten tek kişi olduğum için. Normalde ona da gidebilirdim ama riske atmaya hiç gerek yok. Kimse yok. Bayağı yaklaştık çıkış noktasına. Çıkış noktasını orada bir daha basacağım. Tamam, kimse gözükmüyor şu anda.
Taba basalım hemen. Yakınlarda adamlar var bak. Silah seslerini duydunuz değil mi? Kimse gözükmüyor. Tamam, şu an tahliye için otuz saniye var. otuz saniye boyunca Allah, buraya tuzak kurmuşlar. Beyler, adamlar buraya tuzak kurmuş. İzleye basacağım bir. Aynen bak, bu adam oraya gidip tuzak kurmuş herhalde değil mi? Vay be. Orada dikkatli olmam gerekiyordu. Şu anda adam benim cesedimi görüyor orada. Yalnız ben daha demin ee, Dark Side'a geçtiğim halde adamı göremedim. Niye öyle oldu bilmiyorum ama. Şimdi adam benim ödül nişanımı aldı ve büyük ihtimalle kaçacak burada. Aynen. Oyun işte böyle gördüğünüz gibi normalde benim buradan direkt otuz saniye içerisinde kaçmam lazımdı. Ama kaçamadık. Artık bir sonraki videolarda kaçmaya çalışırız. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.